Ahmet Hocam, yeni bir programda yine beraberiz. Hoş geldiniz stüdyomuza.
Hoş bulduk hocam.
Bugün farklı bir dertleşme yapmak istiyoruz. Yine yorumlarda gelen konulardan bir tanesi. Türkiye'de ve dünyada hizmet hareketinin belki İslami hareketler içerisinde çok önemli ve seçkin bir yeri var. Özel bir yeri var. Bir hikayesi var hizmet hareketinin ve o hikaye son yıllarda diyelim, hikaye biraz değişti, farklı bir yöne evrildi gibi. Bu konuda hizmetin yeni bir hikayeye, hizmet hareketinin yeni bir hikayeye ihtiyacı var mı? Veya bu yeni hikaye nasıl olmalı? Nasıl yeni bir hikaye yazılmalı? Bu konudaki düşüncelerinizi merak ediyoruz.
Öncelikle herhalde siz hikaye derken kastettiğiniz şey belki misyonu, vizyonu ve değerleri. Öyle değil mi? Yani genelde bakın bütün dünyada ister dinler olsun, ister sivil toplum kuruluşları olsun, herhangi bir ideal üzerinde bir araya gelmiş sivil toplum kuruluşları olsun, isterseniz doktrinler olsun, bunların mutlaka ama mutlaka bir misyonu vardır.
Kesinlikle.
Arkasından bir vizyonu vardır. Yapmak istedikleri ve ulaşmak istedikleri zamana yayılı olarak bir hedefleri vardır. Ve bir de bütün bunları yaparken temel almış oldukları değerleri vardır. Misyon, vizyon ve değerler diye ifade ediyoruz bunu. Bugün herhangi bir şirkette, herhangi bir vakıfta bile onun web sayfalarına baktığınız zaman About Us, bizim hakkımızda kısımlarında bunu çok rahatlıkla görebilirsiniz. Hizmet hareketi de ister dini bir cemaat olarak değerlendirin, isterseniz toplumsal bir hareket, uluslararası bir hareket olarak deyin, ulus aşırı, hani sosyal bilimcilerin farklı değerlendirmeleri olduğu için böyle diyorum. İsterseniz ulus aşırı bir hareket olarak değerlendirin. Son tahlilde bir birlikteliğin, kendi içerisinde ideal birlikteliğin oluşturmuş olduğu ve aynı ideale aynı noktada parmak basan insanların bir araya gelmesiyle oluşturmuş olduğu bir hareket. Tabii ki bu hareketin mutlaka bir efendim şeyi vardı, hikayesi vardı. Sizin tabirinizle söyleyecek olursak. Şimdi pekala bizim hikayemiz veyahut da ve değerlerimiz nelerdi? İsterseniz buna bakalım. Yalnız buna bakarken biraz böyle belki garip kaçabilir ama bunu söylemem. Fakat söylemek istiyorum. Şöyle ki hani Sedat Peker'in şeyleri vardı ya, videoları vardı. Videolarında 40 yaşından sonraki kardeşlerim falan diyordu. Benim söyleyeceğim şey de 2000 yılı öncesi Türkiye eksenli. Yani bu hizmeti 2000 yılına kadar tanımış olan İnsanlar için geçerli. 2000 yılından sonraki hizmeti tanımada, hizmete motive olmada, hizmetin bir parçası olmadaki o değerler nelerdi? O konuda çok bir şey söylemeyeceğim. O işin ayrı bir boyutu ama ben öncesinden konuşuyorum. Niçin?
Neden böyle bir...
Niçin böyle yapıyorum? Çünkü kendi şahitliğimi anlatacağım da ondan dolayı. Çok daha rahat konuşurum. Ben bu hizmeti 1976 yılında lise son sınıftayken tanıdım. 2000 yılına kadar da Türkiye'de yaşadım. İkincisi 2000 yılından sonra Amerika'da yaşıyorum. İkinci nedeni de bu. Neden 2000 yılı? Biraz da bundan dolayı. Çünkü 2000 yılından sonra Amerika'dan Türkiye'yi takip etmek vesaire mümkün değildi. Onun için 2000 yılına kadar olan dönem itibariyle tanışacağım. Şimdi ortada bir lider var. Ortada bir efendim her ne kadar kendisini lider olarak kabullenmese bile bir kanaat önderi var. Ve o kanaat önderi dini değerleri anlatan bir vaiz. Hoca Efendi'den bahsediyorum. Fethullah Gülen Hoca Efendi'den bahsediyorum. Ve bu insanın ortaya koymuş olduğu değerler var. Bu değerleri ortaya koyarken ya da bu hedefleri ortaya koyarken bazı mevcut var ola gelen şeylerden hareketle bunu yaptı. Nasıl diyeyim? Öğrenilmiş ya da öğretilmiş çaresizliklerden dolayı tam aksi bir istikamete insanları sevk etmek için bunu yaptı. Mesela birincisi çok önemli bir yer. Bizim hikayemizin en temel noktalarından bir tanesi budur. Müslümandan adam olmaz diye bir anlayış vardı ve devletin isterseniz en üst kademelerinde, isterseniz içtimai ve iktisadi hayatın ticaret dahil, sanayi, bölge, sanayileşme alanındaki şeyler dahil hep böyle Müslümanlığı arka plana atan insanların çok daha fazla ön planda olduğunu gördük. Şimdi bir Müslüman vaiz olarak hocaefendi cami kürsülerinden çıkıyor, tam tersini söylüyordu. Hayır, Müslümandan adam olur diyordu ve bunun altını da dolduruyordu. Bana göre birincisinin, yani bizleri motive eden en önemli, harekete geçiren en önemli ideallerden birisi buydu. Hayır, biz de bu dünyanın içerisinde yaşıyoruz. Dini tercih ettiğimiz din olarak Müslüman olabiliriz ama fakat bu hayatın içinde Müslüman olarak da biz hayatın her kademesinde başarılı olabiliriz diyorduk. İkincisi, Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin bir makbul vatandaşı vardı. İşte laik olacak, Atatürkçü olacak, ne bileyim Hanefi olacak, Sünni olacak ve o makbul vatandaş çizgisi içerisine girmeyen herkesi ötekileştiren bir tutumu vardı. Daha doğrusu kendisine bir kimlik belirlerken ötekisinin üzerinden belirliyordu ve dolayısıyla başkalarını ötekileştiriyordu.
Ermenileri ötekileştiriyordu, Kürtleri ötekileştiriyordu, efendim liberalleri ötekileştiriyordu, Alevileri ötekileştiriyordu ve bu ötekileştirmenin her geçen gün halen daha devam ettiğini görüyorsunuz. Şu anda da ötekileştirilen insanlar herhalde cemaate mensup insanlardır. Bunu da kabullenebilirsiniz. Bunu da görebilirsiniz. Dolayısıyla hayır kardeşim, bizim ötekileştirilmemizi gerektirecek hiçbir yanlışımız yok. Biz de bu ülkenin vatandaşıyız, makbul vatandaşıyız deme noktasında bizi motive ediyordu ortaya koymuş olduğu ideal. Üçüncü noktaya gelince İslam'ı doğru anlama, doğru anlatma ve doğru yaşama noktasında ortaya koymuş olduğu yorumlar bizi çok cezbü celbetti. Bakın o dönemin, ben isim vermeyeyim mukayese olmasın diye ama bilen insanlar lütfen mukayese etsin. Hatta şu andaki televaizlerle bile mukayese edebilirler. Hoca Efendi'nin ortaya koymuş olduğu ve anlatmış olduğu vaazlarla, oradaki dile getirmiş olduğu hakikatlarla, akıl, mantık, muhakeme ve his birlikteliği içerisinde insanları motive etmesiyle, his heyecanından bahsetmiyorum. Hoca Efendi'nin en hisli olduğu vaazlarda bile aklı, mantığı, muhakemeyi reddetmediğini görürsünüz. İsterseniz tek tek ele alıp inceleyebilirsiniz. Üçüncü bir nokta, İslam'ı güncel ve aktüel şartlar içerisinde nasıl daha doğru yaşayabiliriz? Müslümanca yaşam bu dönemin şartları içerisinde nasıl olabilire ait bir din adamı olarak önümüze çok enfes yorumlar koyuyordu. Hatta bunu fiili olarak yaşıyordu. Giyim kıyafetiyle yaşıyordu, efendim şekli şemailiyle yaşıyordu, söylemleriyle yaşıyordu ve anlatıyordu. Dolayısıyla bizi efendim motive eden, bizim hikayemizin bir parçasını da bu oluşturuyordu. Sonra zaman ilerledi ve ilerleyen zamana bağlı olarak dünyada bir takım gelişmeler oldu. Sovyetler Birliği yıkıldı, cemaat Türkiye şartları içerisinde sivil toplum kuruluşu olma yoluna gitti. Hizmete destek veren insanlar çoğaldı, yurtlar, efendim okullar açıldı. O yurtlardan, okullardan mezun veren insanlar oldu. Mezunlar oldu. O mezunlar hayatın içerisine girdi. Böyle olunca bir de dış dünyadaki o gelişmelerle bunu birleştirdi ve burada elde edilen tecrübesini Orta Asya'ya aktaralım, Afrika'ya aktaralım, dünyanın başka ülkelerine aktaralım ve oralarda bulunan insanların ne dini kimliğine, ne cinsi kimliğine, ne ırkı kimliğine bakmaksızın dünyalı bir insan olarak, insanlık ailesinin bir ferdi olarak biz o insanlara da yardıma koşmalıyız dediler ve çeşitli projelerle, insani yardım projeleriyle, diyalog projeleriyle, eğitim projeleriyle o insanların yardımına koştuk. Ve bu da bizi motive eden çok önemli bir faktördü. Bizim hikayemizin en önemli ayaklarından bir tanesi de buydu. Hatta insanlar arasında veyahut da toplumlar arasında ekonomik kalkınmaya, o toplumları taşıyacak birçok alanda hizmetler üretmeye bu arkadaşlarımız, bu insanlarımız gayret gösterdi. Ama Daha sonra ne oldu?
Kültürel çalışmaları da ekleyebilir miyiz hocam?
Tabii ki.
Medyadır, yayınlardır.
Tabii ki aynen öyle. Yani Türk toplumuna ulaşma, Türkiye insanına ulaşma noktasında medyayı da işte yalan haberden tutun doğru bir şekilde insanlara mesaj verebilecek o medyanın gücünü zamanında keşfedip oraya bir Müslüman olarak girme, tabii ki bunu da ilave edebiliriz. Efendim iş adamları derneklerini ilave edebiliriz ve benzer birçok şeyse. Hasılı söyleyeceğim şey şu, yani bizim hikayemizde bu unsurlar 2000 yılı öncesine kadar hakikaten çok ideal şeylerdi ve bizleri motive eden faktörlerdi. Ama sonra ne oldu? İsterseniz oraya geleyim. Sonra ne oldu? Sonra bir gördük ki hani Müslümandan adam olmaz dedim ya. Yani şu andaki Türkiye'deki Müslümanların haline bakınca, hele hele böyle iktidar canibinde yerini alan insanların haline bakınca ya da çalışıyor ama çalıyor, çalıyor ama çalışıyor diyen insanları görünce yani acaba biz yanlış mı yaptık demeye başladık. Müslümanlar zulmetmeye başlayınca, hem de Müslüman eliyle Müslümanlara zulmedilmeye başlayınca, bebeklere kadar hapishanelere atılınca yanlış mı demeye başladık. Makbul vatandaşız diyorduk ama bütün efendim hayatın dışına itilince makbul vatandaş değil miyiz demeye başladık. Yani müthiş bir travma yaşadık ve kendi ülkemizde, tekrar söyleyeyim, kendi ülkemize yaşama imkan ve alanı, insanca yaşama alan ve imkanı bizlere bırakılmadı. Böyle olunca da insanlar ne yaptı? Hakikaten bir travma içerisine girdi. Kendi değerlerini sorgulama noktasına girdi. Gelelim diğer noktaya. Diğer nokta ne? Pekala, şu anda Türkiye'de yine bizim insan potansiyelimizin büyük bir ağırlığı orada duruyor. Pekala, burada hizmet nedir diye soracak olursanız benim şahsi kanaatim, o hani bir rejimin bir düskuru var, dört harflik. O dört harflik harfle size bir şeyi yamaştırıyorlar ya, yapıştırıyorlar ya, hiçbir delile dayanmaksızın hukuki davalarla, yani siyasetin köpeği olan hukuk vasıtasıyla sizleri bir yere koyuyorlar. İşte o davaların tam aksine neticelenmesi için, yani terörist olmadığınızı göstermek için veyahut da öyle karar almak için hukuki alanda mücadele etme bence hizmetin en önemli adımlarından bir tanesi, en önemli ayaklarından bir tanesi olmalıdır. İkincisi, o kadar çok mazlumiyet ve mağduriyet var ki, o kadar çok acılar birikti ki o insanlara maddi ve manevi olarak yardım etme ikinci önceliğimiz olmalıdır. Gelelim diğer noktaya. Bir de travma geçiren kişiler var ki geçirmemek mümkün değil. Onlara uzman yardımı vermek, desteği vermek de bana göre hizmetin en önemli, Türkiye ayağında en önemli ayakları olmalıdır veyahut da unsurları olmalıdır. Ama yurt dışına gelince, sizin sorunuza geleceğim şimdi. Yurt dışına gelince, yurt dışında yaşayan insan potansiyelimiz özellikle bu göçlerden sonra oldukça yoğun bir hale geldi. Dünyanın değişik ülkelerinde, özellikle Batı ülkelerinde o kadar çok arkadaşımız, o kadar çok ailemiz, o kadar çok insanımız var ki işte bu insanların yeniden hizmet diyebilmesi için Kendi bulunmuş oldukları bölgede, ülkede, coğrafyada o hikayeyi revize etmeleri gerekiyor. Yani yeniden bir hikaye yazılması gerekiyor. Yeniden bir misyon, yeniden bir vizyon ve yeniden bir değerler manzumesi ortaya konulması gerekiyor. Mesela Batı ülkelerinde yaşıyoruz. Batı ülkelerinde bizim hizmet olarak bir sivil toplum kuruluşu olarak bir araya gelip bir takım değerler üretmemiz, bu topluma faydalı olmamız ve o birliktelikle ortaya koyduğumuz o değerler etrafında bir araya gelmemiz nasıl mümkün olur? Nasıl projeler üretebiliriz ve bunlar neler olmalıdır? Bunların yeniden, tekrar söylüyorum, hani Müslümandan adam olmaz hikayesi yeniden ele alınması şart. Mesela neler olabilir? Somut konuşalım. Söz gelimi. Bugünkü Batı dünyasında insanların temel hak ve özgürlükleri o kadar ön planda ki hem sivil toplum kuruluşu olarak hem bireysel manada hem de devletler anayasal veyahut da kanunları olarak bunu çok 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 önceleyen bir noktada duruyorlar, değil mi? Biz de bizim hizmet hikayemizin başında bu olabilir yurt dışında. Temel insan hak ve özgürlüklerine sahip çıkma ve bu konuda bir sivil toplum kuruluşu olarak, bir hizmet kuruluşu olarak neler yapabiliriz'i projelendirme. Bu hikayemizin birinci ayağı olabilir. Mesela kız çocuklarının eğitimi, kadınların eğitimi ve kadınların içtimai hayat içerisine, iktisadi hayat içerisine katılımı bu dünyada o kadar önemli ki, o kadar önemli ki ve biz bu konuda Müslüman olarak o kadar yayayız ki. Dolayısıyla bu açığı kapatma adına ve bu ülkelerde efendim aynen kadınlarımızı hem sosyal hem siyasal hem ekonomik hem kültürel alanda ön planda olabilecek eğitimli, donanımlı fertler olarak sahaya sürülebilecek, onların girebilecekleri bir seviyeye onları çıkartma. Yani woman empowerment dedikleri nokta. Bu bizim hikayemizin en önemli ayaklarından bir tanesi olabilir. Mesela insani yardım meselesi. Sadece bu ülke değil, yaşadığımız ülke değil, bütün dünyaya, bütün dünyadaki insani yardıma ihtiyacı olan devletlere, kurumlara, herhangi bir yerde bir afet olmuş, o afete anında yardım etme bizim hikayemizin bir diğer ayağı olabilir. Ve en önemlilerinden bir tanesi, Müslüman olarak, İslami değerlere sahip kişiler olarak, Kur'an'a vakıf, sünnete vakıf, ne bileyim işte 14 asırlık İslam geleneğine vakıf kişiler olarak güncel ve aktüel şartlar içerisinde İslam'ı yaşanılabilir kılma, yeniden yorumlama, tabiri caizse güncelleme. Bu kavram sakıncalı bir kavram bizim halkımız arasında ama fakat doğru bir kavramdır. Reform yapabilme, yani ıslah, tecdid, ihya diye Arapça ifade ettiğimiz şeyi İngilizce ifade edecekseniz araya da bir tane çizgi koymanız lazım. Reform değil, reform. O değerler ekseninde yeni formlar üretebilme. Bir diğer bizim hikayemiz olabilir. Bir diğer önerim mesela radikalleşme. Bu dünyada şiddet Şiddet meselesi Müslümanlarla özdeş bir şekilde anılıyor değil mi? IŞİD'inden Taliban'ına, El-Kaide'sinden Boko Haram'ına varıncaya kadar. Halbuki bunlar Müslümanların, özür dilerim, insanların yaşam haklarını, hayatlarını tehdit eden temel unsurlar. Bu noktada şiddet karşıtı yorumlarıyla, şiddet karşıtı duruşlarıyla, şiddet karşıtı projeleriyle bir Müslüman olarak bu dünyaya biz nüfuz edebiliriz ve bu bizim hikayemiz olabilir. Böyle olunca İslamofobiyanın önü de kırılmış olur. Mühim olan işte buralarda doğru bir yerde durmaktır. Şimdi hikayemiz bu. Pekala değerlerimiz dedim bir de değerlerimiz var ya. Pekala bizim değerlerimiz nelerdi 2000 yılı öncesi ve şimdi ve bu değerlerin değişebilecek olduğunu da ama bazılarının sabiti olduğunu da kabullenerek söylüyorum. Bunlardan bir tanesi işte insana ve insan haklarına saygı. Hoca Efendi'nin çok sık tekrar etmiş olduğu herkesi kendi konumunda kabul etme. Hukuka ve kanunlara saygılı, yani law abiding citizen olabilme. Barışçı ve hürriyet içinde bir hareket, müsbet hareket yapabilme. Kadınların toplumsal rollerini güçlendirme, etik ve ahlaki çerçevede hareket edebilme. Yani bir sonucunuz, önünüze koymuş olduğunuz hedefiniz meşru olabilir ama o meşru hedefe yürürken yollarda kullanmış olduğunuz vesilelerin de meşru olması. Çoğulculuk, kutsala saygı, gönüllü katılımcılık ve fedakarlık, istişare ve ortak akla önem verme, sivil olabilme, bağımsız olabilme, yani sivil devlet kuruluşu değil, gerçekten sivil toplum kuruluşu olabilme ve en önemlilerinden bir tanesi aktif vatandaşlık. Ve aktif vatandaşlık senin içinde bulunmuş olduğun toplumun sorunlarına çözüm olarak katkıda bulunabilme. Çevre en büyük sorunlarımızdan bir tanesi. Çevrenin korunması ve belki de insana akıl kalp bütünlüğü içerisinde bütüncül bakabilme. Bu değerlerin hemen hepsi dün de vardı, bugün de vardı ve bizim ortaya koyduğumuz diyalog faaliyetlerinde de, eğitim faaliyetlerinde de, insani yardım faaliyetlerinde, kültürel faaliyetlerde hep bu değerler ekseninde projeler üretiliyordu. Şimdi de aynı şeyin yeniden ele alınması gerekiyor ve bu hikayenin yeniden yazılması gerekiyor bulunduğumuz şartlara göre. Eğer böyle olursa ben Allah'ın tevfik ve inayetiyle insanlarımız yine o birliktelik içerisinde yaşamış oldukları toplumun bir parçası olacağından zerre kadar endişem yok, zerre kadar kuşkum yok. Yalnız şunu söyleyeyim, insanın olduğu her yerde problem olur. Yıllar önce Hoca Efendi'den dinlediğim bir şeyi söyleyeyim. Demişti ki, yeryüzü problemi insanoğluyla tanımıştır. İnsanda başlayan problem insanda biter. İnsanla başlayan problem insanla biter. Sistem problemleri çözmez.
Sistemin içerisindeki insan problemi çözer. Çünkü o sistemi insan yapar. Onun için insan bireyinden, insan tekinden başlayıp onu bu bahsini ettiğim evrensel değerler istikametinde bir zemine oturtmak, bir kişiliğe, bir kendiliğe oturtmak ve ondan sonra sistemi kurup hayata devam etmek gerekir.
Ahmet Hocam, motivasyon kaynaklarımız çoktu. Bu hadiselerden önce, 2013'ten önce diyelim. Söz gelimi Türkçe olimpiyatları bir motivasyon kaynağıydı. Bir bilim olimpiyatlarında çocukların, öğrencilerin başarılı olması veya çoğaltabiliriz bu örnekleri. Bunun neticesini görebiliyordu insanlarımız, arkadaşlarımız. Bir şey yapılınca hemen onun neticesi de geliyordu veya gazetenin, televizyonun başarılı olması gibi. Günümüzde bu kırık halimizle motivasyon kaynaklarımızı nasıl oluşturmalıyız? Nasıl, nerede bulmalıyız? Motivasyonsuz da yapılmıyor.
Şartların değiştiğini kabullenir iseniz şayet, bizim en büyük sıkıntımız orası. Şartların değiştiğini, 1999 yılı şartlarında Türkiye'de değil, efendim 2005 yılı şartlarında Amerika'da değil, 2023 yılında ve işte şu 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 hadiseler başından geçmiş bir camianın bir ferdi olarak, bir cemaatin bir ferdi olarak meseleye bakarsanız o şartların değiştiği gerçek motivasyon kaynağını yine kendi içinizde bulabilirsiniz. Bizim motive değil, bizi esas şey yapan, bu konularda geri adım attıran meselelerin başında bence o şartların değiştiği gerçeğiyle yüzleşemiyoruz. Adeta hayal dünyamızda yaşıyoruz. Paralel bir evrende yaşıyoruz. Artık ne dünkü ben benim, ne dünkü zaman, dünkü mekan, dünkü toplum o. Onun için ilk önce gelin bu noktaya yoğunlaşalım. Ben artık 1999'daki ben değilim. 2023 yılında Finlandiya'da yaşayan, İsveç'te yaşayan, şöyle şöyle devlet tarafından ta buraya kadar takip edilen, hakkımda şu davalar açılan bir insanın pekala ben bu şartlar altında ne yapabilirim? Esas buraya odaklaşmak lazım. Eğer buraya odaklaşabilir, buraya yoğunlaşabilirsek ben bu şeyin, bu circle'ın, bu fasit dairenin çok çabuk kırılacağına inanıyorum şahsen.
O zaman üstad gibi diyeceğiz, çay koy keçeli, yeniden başlıyoruz. Peki. Çok teşekkür ederiz hocam.
Ben teşekkür ederim.
Sağ olun bu güzel program için.
Sağ olasın.